Bugün sizlerle Rocket League videosu çekiyoruz.
Evet.
Hadi bakalım başlıyor.
Ve evet, hiç zaman kaybettirmeden vakit ve rekabetçi giriyor. O Balıkesir Spor.
Yemin et.
Evet, ben dalıyorum.
Ben görmedim Balıkesir Spor oldu.
Balıkesir Spor yazıyordu.
Ben kamerayı düzenliyordum biraz. Hop bas gaza bas gaza bas gaza. Hop. Gol mü? Ah be, kurtardı.
O adam kurtardı.
Ah be Kaan. Ah be.
Nasıl yedik ya? Ben kurtarmadım mı onu?
Adam iyi attı ha. <laughs>
Ya abi oyunda yukarıya çıkmıyor ki. Tam sen dalıyorsun.
Gol olur mu kendisi?
Ha?
Adam götüyle kurtardı.
Hayır.
Ya ne patlatıyorsun beni be. Ben senin yolda yürüyen anneni mi bıçakladım, ne yaptım? Ya bak döveceğim şimdi bak sana.
Arkadaşlar bu arada ilk defa başımıza geliyor böyle bir takım. Öncekilerinde karşılaşmıştık derken ya.
Ya oğlum.
Baktım onu ya.
Bir daha bir daha. <laughs> Bu olmadı. Arkadaşlar gol attık.
Evet, kısa keselim dedik biraz. Zaten ilk video olduğu için birazcık keseriz.
İlk video derken ilk video şüpheli.
Yavuz.
Heh.
Gol.
Uf, çok iyisin.
Aç kaydı.
Ya nasıl olmadı? Arkadaşlar bu arada sizin de Rocket League hesabınız falan varsa yorumlara isminizi yazmayı unutmayın. Sizle de oynarız.
Verdim, çok iyi, çok.
VS falan atarız isterseniz.
Yavuz. Hadi.
Hop.
Kaldı, az kaldı, az kaldı.
Ya oğlum çeviremedim. Patla lan sen şöyle. Siz beni patlatıyordunuz. Oğlum olmadı.
Devam.
Ya.
Son 40 saniye arkadaşlar, hadi.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Comeback atabiliriz. Hadi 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 hadi.
Kesiyoruz, sizi bekletmiyoruz. Evet. Hop. Evet arkadaşlar, comeback atamadık. Hayır. Gol mü? Ya. Ya hayır.
Abi hayır, abi hayır. Ya hayır ya.
Rövanşa gelseler iyi bak. Rövanş, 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 rövanş.
Aa, gümüş bir olduk.
Oğlum gümüş 2 değil miydiz biz?
Bir olduk Yavuz.
Gümüş 2 değil miydik biz?
Bir daha girelim. Hayır ya, Balıkesir'e yenildik. Ama top orada yere değil, ben net gol atmıştım.
Kolu kırıyorum. Öl lan. Öl lan. Vallahi kolu kırdım.
Evet, en sevdiğim sağ ve akşam çok iyi.
Şampiyonlar Ligi.
Dalıyorum. Şampiyonlar Ligi maçı.
Ben enerji alacağım.
Ve maç başladı.
Mükemmelsin. Ya.
Hayır.
Bekle bekle. Dur bekle bekle. Bu hatayla oldu bu arada.
Ben orada patlatıyorum da Yavuz al.
Arkadaşlar biz gol atıp geliyoruz. Sizi bekletmeyelim diyoruz. Ve gol.
Kaydı açıyoruz.
Gol, gol, gol.
Tekrarı izlettirelim.
Arkadaşlar bakın nasıl attım. Gol, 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 gol.
Böyle bir tane gol atıp geldik. Kaydı kesmeden devam. Hadi.
Abi ya, abi, abi.
Ve hayır.
Aa, tutturdum. Oha çok iyi. Ya. Nerede top?
Arkadaşlar bunlar oynuyor. Aa, biz tabii ki de daha iyiyiz.
Yok, çok kötü oynuyor. Bunlar çok kötü oynuyor. Ya oğlum nasıl? Nasıl sıyırıyorum ben onu? Allah Allah Allah. Hadi. Git lan. Ben gidiyorum kaleye doğru.
Abi geldiler abi. Yavuz hadi Yavuz attım ben. İşte gol.
Uy. Adam chatte küfür ediyor. Ha.
Aa, ayıp.
Küfür ediyordu, geçti. Oğlum bu nasıl atış lan? Çok garip attım.
Bazı YouTuber'lar da öyle atıyor. Kim dalıyor? Sen dal.
Tamam. Abi ya Allah. Oh, nasıl sıyırdı onu? Nasıl sıyırdı? Çok bas gaza bas gaza. Nasıl ya? Herkes sıyırdı. Neyse ben kaleye geçiyorum.
Kaleye geç.
Rolleri değiştik.
Tamam. Kaleden çıkabilirsin.
Olsun, benim taktiğim var. Uy, çok iyi kurtardım. Aha. Ya. Kan çabuk.
Abi.
Tövbe tövbe.
Biz bir bence gol atıp bir yine gelelim.
Bence de. Evet arkadaşlar, gol atıp değil gol yiyip geldik.
Evet.
Çok güzel bir şekilde. Niye böyle oldu bilmiyorum.
Adamlar iyi oynamaya başladı derken hayır.
Ya oğlum kale niye boş, ben onu anlamadım. Vallahi kalede 0 kişi.
Biz yine bir kesip gelelim mi comeback up?
Evet arkadaşlar, bir daha gol yedik. Alkış.
Tekrar oyna dedim ben. Biz bir maçta hemen yeni maçta geliyoruz.
Oğlum bronz 3 olduk ya.
Tamam ya.
Oğlum nasıl bronz 3 oluyor?
Bu sefer ben dalayım. Sen şey yap. Kalede dur.
Oo. Tamam.
Bir. Dragon Dream. Yavuz kaydaş mı?
Uy. Değil, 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 değil.
Olmadı. Ya da Yavuz ben kalede durayım ya, sen dal.
Niye peki?
Ya boş ver, olmuyor.
Ananı avradım.
Lan oğlum ne oldu ya?
<laughs> Pardon. Hoppa. Hop. Hop. Oo, çalım attım. Ya ne beni patlatıyorsun be? Bekle sen. Ben de seni patlatırım o zaman, adam ol.
Hayır! Ya Yavuz görme ya. Ya kanka kurtardım ya. Ya şuna bakar mısın?
Kanka daha doğrusu sen kendi kalene atmışsın gibi.
Çarpılıyorum.
Biraz değmiş sana.
Kurtarmıştım ya. Vurmasın bu da bana ya.
Ya oğlum bak. Talha senin ben var ya.
Yavuz kaydı açsana.
Oğlum ne vuruyorsun? Oh! Hayır! Oh.
Yavuz kaydı aç.
İnşallah gol atarız arkadaşlar. Ama vallahi ya oğlum yeter. Siz niye böyle oynuyorsunuz? Ben dalıyorum.
Tamam.
Oh! Engelledim. Uy! Fena gol attım bu arada. Arkadaşlar çok fena gol attım bakın. Bam. Gerileme. Kaan sen niye konuşmuyorsun?
Odaklandım.
Oy. Yine odaklandı.
Gol yersek var ya.
Kale boş olursa da bir yeriz. Oy.
Zaten kaleye.
Ha kanka. Uy baba uçuyor. Şöyle hızlanalım. Ya. Oha. Ya, imkansız kanka senin onu atman.
Adamlar ama iyi oynuyor.
Ya oğlum şansa bala zaten 2 gol attılar. Bak yine patlattı bak. Yeter. Talha. Kaşınıyorsun sen. Talha sen çok fena kaşınıyorsun. Gel buraya. Ya bak. Adam zıpladı. O zaman.
Ya bir git kardeşim. Benim sana ne suçum var, git. Ne? Nasıl? Gel lan buraya. Patlatamadım yine. Aa, patlattım. Hop. Blok. Ya. Yiyebiliriz şu an gol bence. Bence gol yiyeceğiz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Ya bak Talha. Talha da değil ismi zaten. 2 saattir Talha diyorum ben niye? Niye Talha diyorum bana? Şu mala 2 saattir Talha diyorum ya.
Yavuz kessene.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Rocket League oynadık. Devamı gelecek. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Allah ne oldu arkadaşlar. Görüşürüz.